Güzel kayıyor ayakkabı. O kaygak bir şey getir Cergan sattım.
Naylon.
Ha, ileyen ileyen. Bir salacağın ileyenle bak sen o zaman ne biçim geliyor.
Ah! Ah!
<laughs> Zafer.
Kameraya geliyor.
Oradan çek ilerine fotoğraf çek. Böyle video çek önden bizi. Ayakkabılı video çek.
Dur dur.
Kameraya geliyor kameraya.
Oğlum.
Aha!
Önden şey çek, ileri git de çek. Video çek, ayakkabılarla oyna.
Elim.
Dostlarım.
Böyle çek.
Ayakkabı buz tuttu, ayakkabı zincir yok. Bak. Dostlara.
Böyle çek bir de bizi.
Kamyon şoförüyüm, böyle kar görmedim.
Özgür sakın indirme donunu oğlum.
Bir erkek vücudu göstereyim şöyle.
Zafer.
kırk yıllık kamyon şoförüyüm, böyle kar görmedim.
Bir...
Of of.
Ben de ben de. Ya!
Zincirsiz çıkmam bir daha.
Çoban amca!
Kaldık biz burada.
Se ses alıyor ya mı anne?
Ayakkabı zinciri var mı?
İyi iyi o zaman. Vay!
Eyvallah kardeşim. Zinciri yok da kayıyor.
Hayatımda böyle kar görmedim daha hiç ben.
Oğlum elim bir şey oldu la.
Ben ben soracağım ben ya.
Atma lan! Anam! Düşüyor.
Gidelim oğlum gidelim.
Aslında var ya en tepeden kayacağız var ya üst tarafa. Bak o zaman sen.
Olma lan.
Gidelim lan öyle.
Hayır.
Daha var.